Beraber arkadaşlar, bugün videomuzda size nasıl böyle online'da oynanır onu göstereceğim. Arkadaşlar şifrelerini de açıklama kısmına koyacağım. Oradan o şifreleri yazıp oynayabiliyorsun. Yoksa size iyice şey yapıyor. Neydi o? Şey yapıyor. Size başladığınız yere ikide bir doğup doğutup doğutup duruyor. Şimdi arkadaşlar buraya ya bed lol yazacağız. Buraya play nokta pvp craft nokta ru. Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra portal öyle duracak. Alt server dediğinizde bak burada gözüküyor. Sonra tıklayacağız. Arkadaşlar ben de server full maalesef. Arkadaşlar ben giremiyorum. Ama siz girerseniz iyi olabilir. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, bay bay. Bu kadar şey.